Merhabalar, hilesiz hurdasız GTA Vice City bitirme serüvenimizin bu bölümünde sizlere GTA Vice City'deki ateşli silahları göstereceğim. Ateşli silahların yerlerini. Ateşli silahları bulmadan önce diğer adayı da açmak için Cortez'in tank çalma görevini yapmanız gerekiyor. Tank çalma görevini yapınca diğer adada açılıyor ve bütün ateşli silahlara ulaşabiliyorsunuz. Cortez'in zaten tank çalma görevine kadar çok bir silahla işimiz olmuyor. Yani silah olmasa da idare edebiliyoruz. Ondan sonra eğer hilesiz oynuyorsak silahları GTA Vice City'de nasıl bulacağız? Belli noktalarda silahlar var. Ateşli silahları göstereceğim. Ateşli olmayan silahları göstermeyeceğim. Ateşli olmayan silahları sonra gösteririm. Çünkü ateşli olmayan silahları zaten çok kullanmıyoruz. Yani kullananınız var mı bilmiyorum ateşli olmayan silahları da. Ben kullanmıyorum açıkçası. Size ateşli silahları göstereceğim. Sonradan bir videoda da ateşli olmayan silahları gösteririm. Yani bıçaktı, sopaydı vesaire. Şimdi ilk ateşli silahımız için başlangıç noktamız, referans noktamız bu Ocean View Hotel. İlk save noktamız. Bindik. Şimdi şöyle şöyle olduğumuzu düşünürsek arabayla sola dönüyoruz. Sağa doğru şöyle şuraya gidiyorum ki burada şeyin altında, bankın arkasında bir pompalı tüfek var. Görelim diye. Şurada bakın. İlk ateşli silahımız tam burada bizi bekliyor olacak. Pompalı tüfeğimizi alalım. Aldık pompalımızı. Şimdi ikinci silahımız pistol. Avery'nin orada. İnşaat patlatma görevini yaptığımız yerin orada. Demolition Man görevini, bombardıman görevini, yıkım adamı görevini. Şimdi referans noktamız ilk silahı, ilk pompalı tüfeği aldığımız yer olarak alıyorum referans noktasını burayı. Zaten Avery'nin orayı biliyorsanız gidebilirsiniz. Patlattığımız inşaatı. Şimdi bizim patlattığımız inşaatı bulmamız gerekiyor. Nasıl geldiğimi de gördünüz. Patlattığımız inşaat değil, patlattığımız inşaatın görevini aldığımız Avery'nin yeri tabii ki. Karıştırdım. Şurası. Burada da bizi bir pistol bekliyor olacak. Arabadan inelim. Nasıl olsa artık yorulmuyoruz. Çünkü ambulans görevini yaptım. İşte burada tam bu noktada pistol bizi bekliyor olacak. Normal tabanca. Size tam haritadaki yerini göstereyim. Haritadaki tam noktası işte burası. Pompalıyı göstermeyi unuttum ama neresi olduğunu anladınız diye düşünüyorum. En kolay bulunan yer. Kusura bakmayın pompalı için. Tam noktamız burası.
Üçüncü silah için oyuna başladığımız yerdeyiz. Oyuna tam burada şu pozisyonda başlıyoruz. Yine bir pompalı tüfek alacağız. Şu Lawyer'ın yeri, avukatımız Ken Rosenberg'in ofisinin yeri. Arabamıza binelim. Oyuna başladığımız yerdeyiz dediğim gibi. Düz gidiyorum. Sağa dönüyorum. Şurada bakın bir otopark var. Otoparkın üstünde bildiğiniz üzere bir pompalı tüfek daha var. Üçüncü silahımızda yine bir pompalı tüfek. Şimdi ben size öbür adayı açtıktan sonra alın dedim. Cortez görevini, Cortez'in tank görevinden sonra toplayın dedim. Neden? Çünkü öbür adada da silahlar var onun için. Tam şurada bizi bekliyor olacak. Burada da pompalımızı aldık. Pompalımızın tabi pompalı bizde olduğu için şeyi arttı. Mermisi arttı. Tam haritada noktasını size göstereyim. Bir saniye. Haritada tam noktası işte burası. Şimdi dördüncü silahımız için referans noktamız Avery'nin orası. Avery'den görev aldığımız inşaatın orası. Buradan tabanca almıştık. İkinci silahımızı almıştık. Avery'nin oradan geçiyoruz. Adam bizi indirdi.
You have a nice smile.
Aa, arabayı hep biz mi araba çalacağız? Bir de bizden araba çalsınlar. Araba çaldırdık.
Ese huevo quiere estar, man. Trust me, she's ready.
İyi mi? GTA'da Tommy Vercetti araba çaldırdı. 100 karasıdır 100. 100 karası oldu 100. Şimdi ikinci silahı aldığımız, tabancayı aldığımız Avery'nin görevini aldığımız inşaatını oradan çıkıyoruz.
Oh, I see. Lose your neck.
Referans noktamız burası. Sağa dönüyoruz. Sağa döndük. Şu haritadaki çıkıntıya doğru gideceğiz. Dümdüz gideceğiz. Gidiyoruz. Şu sağda ismini bilmediğim bir silah var. Otomatik silah. Tam burada. İşte tam burada. Dördüncü silahımız da tam burada olacak. Size göstereyim. Haritamızda noktası tam burası. Unutmayın bu arada aynı tip silahlarda almanız için elinizdeki silah değişiyor aynı tip silah alırsanız. Şimdi zaten onu da göreceksiniz ileride. Aynı tip silah aldığımız zaman. Şimdi 5. silahımız için referans noktamız bu AVM The North Point Mall'un önündeyiz. Tam North Point Mall'un önündeyiz. North Point Mall'u bulamıyorsanız nasıl bulacaksınız? Malibu Club'ı geçtikten sonra dümdüz gideceksiniz. Solda kalıyor. Ya da şu uzaktaki tools ve pistol şeyini, sembolünü takip ederek de bulabilirsiniz haritada. Sağa döndüm. Adam bindi bu arada ben görev almamışken. Çok ilginç işler oluyor. Sağa döndüm. North Point Mall AVM'den sağa döndüm. Buradan tekrar sağa yapıyorum. North Point Mall'u da nasıl bulacağınızı söyledim. Anlattım size. Buradan tekrar sağa yapıyorum.
Şu Diaz için adam kovaladığımız yer vardı. Oraya geldik bakın. Şurada solda Interglobal Film Studios var. Buradan tekrar sağ yaptım. Şuradaki yeşil evde. Yeşil mi mavi mi bu neyse. Şuradan bakın. Aynı türde silahlara sahipsen yerine geçecektir diyor. Size anlatmıştım bunu, söylemiştim. Tab'a basıyorum ve yerine geçti. Mermisini de tabi aldık. Mermisi artmış şekilde geçti. Haritada tam noktasını göstereyim. Bir dakika, unutmayalım haritadaki tam noktasını göstermeyi. Bazılarınız buradan buluyor çünkü. Haritada tam noktası işte burası. Şimdi 6. silahımız olması lazım. 6. silahımız için referans noktamız şu satın aldığımız evin oradaki PN Spray. Şu evi satın almıştık. Satın aldığımız evin oradaki PN Spray 3. bölümde satın almıştık diye hatırlıyorum o evi. Ya da Mercedes'in evine yakın olan PN Spray diye de bulabilirsiniz. Yine birisi bindi. Ben görev başlatmamış olmama rağmen. Buradan bu PN Spray'den, şu PN Spray'den, şöyle şu PN Spray'den tam bir başlayayım ben. Referans noktamız burası. Burayı nasıl bulacağım derseniz Malibu Club'ı geçtikten sonraki PN Spray, arkasında kalan PN Spray. Sola döndüm. Sonra tekrar şöyle sağa dönüyorum. Bu evde, hatta bu ev satın alınabilir bir ev. Tam bu evde. Ben gelmişken bu evi satın da alayım. Bir daha bulmam zor olmasın silahı. Evi ben hazır gelmişken satın da alayım. Paramız var nasıl olsa. Evet, evi satın da almış olduk. El Savanco Casa. Bu da ekstrası oldu bu bölümün. Şimdi buraya geldik. İyi takip edelim. Şuradan çıkıyoruz. Haritada noktasını da göstereceğim. İnşallah buralarda fail olmam. Bu atlama zıplama işleri GTA'da hep beni korkutmuştur. Fail yapar. İşte gördüğünüz gibi. İnşallah oraya atlayamayız ve video yarım saat sürmez. Evet. Çok yetenekliyim GTA Vice City atlamak konusuna. GTA'larda bu atlama işinde bende bir sıkıntı var. Yani ben düzgün atlayamıyorum. Ya da bilmiyorum, atlama mekaniği kötü olabilir.
Evet, işte burada silah. Silahımızı aldık. Kruger olması lazım bu. Kruger diye hatırlıyorum. Kruger'ımızı aldık. Tam haritada noktasını göstereyim. Videomuzun 6. silahı. Tam haritada noktamız burası. Ben tekrar bulmam kolay olsun diye evi de satın aldım. Satın alınabilirdi ev. Şimdi bir silah da Diaz'ın orada var. Diaz'ın malikanesinin orada. Diaz'ın malikanesini zaten herkes biliyordur nasıl gelindiğini diye düşünüyorum. Sola dönüyoruz. Diaz'ın malikanesinin tam merdivenlerin oradan sola döndüm. Şurada bir labirent var. Labirentin içinde bir sniper olması lazım.
Respect now, it will help you later.
Girdik labirente. Şu en uçta yok, burada değil. Labirente girdik çıktık. Bir saniye.
Somebody called him a sweaty dwarf.
Burada değildi. Şurada mı oluyor? Heh. Şurada bir sniper var. Haritada tam noktasını göstereyim size. Haritada tam noktası işte burası. Diaz'ın malikanesi de eğer bulamıyorsanız haritadaki noktası burası. Referans noktası olarak şu Avery'nin oradaki hırdavatçıyı şey alabilirsiniz. Referans noktası alabilirsiniz. Merkez alabilirsiniz. Şimdi sıra bombalarda. Referans noktamız Malibu Club.
We can have some fun quick.
Malibu Club'ın kapısından polis kovalıyordu, hemen kaçtım bu arada. Malibu Club'ın kapısından çıktık, dümdüz gidiyoruz. Şurada bir polis merkezi var. Polis merkezinin arkasında garajın orada bomba var. Şurada bir bomba var. Diğer adada basket sahasının orada da bir bomba vardı. Şurada. Tam bu noktada bir bomba var. Size tam yerini göstereyim. Haritada tam noktası işte burası. Şimdi başka bir bomba. Eğer oyunun siz de benim gibi %10 kadarını oynadıysanız jüri korkutma görevini yapmış olmanız gerekiyor. Jüri korkutma görevinde jüriyi korkuttuğumuz yerde referans noktası olarak yine Malibu Club'ını alabilirsiniz. Ben direkt karakolun oradan çıktım, polis merkezinin. Siz referans noktası olarak burayı da alabilirsiniz. Ben polis merkezini aldım. Burada şu sağda bir yerdeydi. Evet, şurada bir jüri korkutuyorduk. Buradan girdik. Buranın arkasında bir bomba var. Tabi arabayla girilmiyor. Tam burada. Bu da uzaktan kumandalı bomba alıyorum. Aynı tip olduğu için diğer bombayla değişecek. Değişti. Haritada tam noktasını göstereyim size. Haritada tam noktası işte burası.
Şimdi size bir armor göstereyim. Referans noktamız Malibu Club'ın orası. Malibu Club'ın kapısından çıktık. Şuradan sola döndük. Şurada bir armor var. Haritanın birçok noktasında armor var. Ben size bir tanesini gösterdim. En kolayıma benim bu geldi. Bunu gösterdim ama birçok noktada armor görebilirsiniz siz. Ben polis görevini yaptığım için armor şeyi de 150 oldu. 100 değil 150 armor oluyor armor olunca polis görevini tamamladığım için. Bu arada silahlar da haritanın birçok noktasında silah var. Bazı silahlardan iki tane var. İki tane olanları göstermedim. Hem video çok uzar hem de göstermeye gerek yok. Denk gelirseniz alırsınız. Ben kendime kolay gelenleri, bildiklerimi gösterdim size sadece. Bilginiz olsun. Şimdi Armor'un haritadaki yerini de göstereyim. Benim aldığım Armor'un haritadaki yeri burası. Ama dediğim gibi haritanın başka noktalarında da Armor var. Şimdi ilk oyuna başladığımız adadaki son silahı göstereceğim size. Yine Diaz'ın mekanındayız. Diaz'ın malikanesinden çıkıyoruz. Sola dönüyoruz. Şuradan sağa dönüyoruz. Tekrar sol yapıyoruz. Şuraya yanaştıralım arabayı geçmek için. Şuradan çıkıyoruz. Ve şurada bir ateş atan bir silah var. Lav silahı mı diye geçiyor, ne diye geçiyorsa. Şöyle bir silah var. Ben bunu çok kullanmıyorum ama burada da bu da değişik bir silah olduğu için bu adadaki son silahımız da buydu. Şimdi diğer adadaki silahlara geçeceğiz. Haritadaki tam noktasını göstereyim. Haritadaki tam noktası işte burası. Şimdi ikinci adadaki silahlara geçtik. İlk silahımız pompalı tüfek ikinci adadaki. Referans noktamız Kaufman Taksi'nin kapısı. Oradan çıktık, sola döndük. Düz gidiyoruz. Şuradan sağa dönüyoruz. Şu City Scrap yazan, şehir çöplüğü yazan, şehir hurdalığı yazan yere geliyoruz. Burada bir görevde de Lance'i kurtaracağız ileride. Buradan gidiyoruz. Tam şurada ikinci şehirdeki ilk silahımızı da alıyoruz. Alamıyoruz. Şuradaymış. Şurada. Haritadaki tam noktasını göstereyim. Haritadaki tam noktası işte burası. Şimdi ikinci adadaki ikinci silahımız için referans noktamız havaalanı kapısı. İkinci adadaki ikinci silahımızın referans noktası. Şimdi tam kapısından şöyle geldim, düz gittim, sağ yaptım. Sol, şurada bir reklam afişi gibi bir şey var. Reklam afişi herhalde bu. Şuradan bir pompalı tüfek daha alabiliyorum. Aldım. Haritadaki tam noktası şurası.
Şimdi ikinci adadaki üçüncü silahımız için referans noktamız buradaki silahçı. Silahçının önünden çıkıyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Sola dönüyoruz. Sonrasında şuradan sağa dönüyoruz. Şurada satın alınabilir bir ev var. Bakın ben almışım bile. Şuradan alabiliyoruz. İkinci adadaki üçüncü silahımızın tam haritada noktası burası. Şimdi bölmeden direkt şeye gidelim. Burada bir de çelik yelek var. Tam referans noktamız burası olsun. İkinci adadaki üçüncü silahı aldığımız yer referans noktamız, buradan düz gidiyoruz. Bu adada da size bir çelik yelek göstereyim ikinci adada.
Hey, move it or lose it.
Şurada bakın tam şurada sola dönüyoruz. Şurada bir çelik yelek olacak. Tabi bizde olduğu için alamayacağız ama bu adadaki bir çelik yelek de burada. Başka yerlerde de çelik yelek vardır elbette ama onları göstermeyeceğim. Bu adadaki de bir tane çelik yeleği göstermiş oldum size. Haritada tam noktasını da göstereyim. Onu unuttum, kusura bakmayın. Haritada tam noktası şurası. Şimdi bu adadaki dördüncü silahımız bir bomba. Referans noktamız şu hastane. Doğduğumuz hastane. Hastaneden geliyoruz. Sola dönüyoruz. Tekrar sola dönüyoruz. Şurada bir basketbol sahası var. Basketbol sahasının içinde bu adada da bir el bombası var. 4 tane veriyor alınca. Öyle hatırlıyorum. Evet. El bombamızın tam noktası işte burası. Şimdi ikinci adadaki bir diğer silahımız için tersaneyi, bu Diaz'a bot çaldığımız tersaneyi referans alıyoruz. Tersaneden çıkıyoruz. Sağa dönüyoruz. Tam şurada bir silah var. Şurada. İşte burada bir silah var. Ben almayacağım bunu. Bendeki daha iyi. Değiştirmek istemiyorum. Değiştirmek istemediğim için bu minigun'ı almıyorum. Minigun mı bu ne diye geçiyorsa artık. Haritada tam noktasını göstereyim. Haritada tam noktası işte burası. Şimdi ikinci adadaki bir diğer silahımız için referans noktamız Küba Kafe. Küba Kafe'den çıkıyoruz. Sola dönüyoruz. Döndük. Tekrar sola yaptım. Sağ yaptım. Şu araya giriyorum. Galeriden de gelebilirsiniz. Siz, ben Küba Kafe'yi aldım referans noktası olarak. Galeriyi daha almadığım için. Şu aradan girdim. Tekrar buradan sağ yaptım. Sağ yapmadım, bir dakika. Düz gidip şuradan yapacağım. Şuradan sağ yaptım.
Şöyle. İşte burada. Bir diğer ikinci ada silahımız da burada. Alalım. Benim en sevdiğim silahlardan biri oyundaki bu. Şimdi size haritada tam noktasını göstereceğim. Haritada tam noktası işte burası. Şimdi ikinci adadaki bir diğer silahımız için yine referans noktamız Küba Kafe. Küba Kafe'ye geldik. Sağa döndük. Bir sniper alacağız. Şu aradan tekrar sağ yapacağız. Şuradan tekrar sağ yaptık. Üste çıkmamız gerekiyor. Merdivenlerden çıkıyoruz. Sonra şuradan iniyoruz. Tekrar şuradan çıkıyoruz. Ve işte sniper'ımız burada. Tam haritada noktasını göstereyim. Silahımız burada. Haritada tam noktası şurası. Şimdi ikinci adadaki bir diğer silahımızın referans noktası Sunshine Auto Gallery. Bu Sunshine Auto Gallery'yi ileride alıp görevlerini yapacağımız Auto Gallery referans noktası olarak burayı alacağız. Buradan çıkıyoruz. Sola dönüyoruz. Roket atar alacağız şimdi bir tane. Buradan sağa dönüyoruz. Buradan tekrar sola dönüyoruz. Ve tam şurada roket atar bizi bekliyor olacak. Havuzun içinde. Aldık roket atarı. Şimdi size haritada tam noktasını göstereyim. Haritadaki tam noktası işte burası. Sunshine Auto Gallery'den geldim. Tam noktası da burası. Şimdi ikinci adadaki son silahımız için askeriyeye gideceğiz. Referans noktamız havaalanı. Havaalanından çıkıyoruz, sola dönüyoruz. Yalnız bunu alamayabilirim çünkü polis kıyafetim yok. Polis kıyafeti olmayınca askerler hemen tarıyorlar. Alamazsam da göstereceğim. Oyunun en güçlü silahı. Ama almak zor çünkü askeriyenin içinde askerler anında tarayıp sizi 5 saniyede öldürüyorlar. Almak için polis kıyafeti giymeniz gerekiyor. Onun için de Malibu Club'ın bir görevi vardı. Hapishaneden adam kaçırdığımız o görevi yapmış olmanız gerekiyor. Eğer hilesiz oynuyorsanız. Onun dışında polis kıyafetine erişilemiyor. Erişiliyorsa da ben bilemiyorum. Erişilebiliyorsa bug'lı maklı bir şekilde modsuz hilesiz yorumlara yazın lütfen. İşte burada. İnşallah alabilirim. Alamazsam da göstermiş olurum.
Report 10-7 West Nova International.
O oradan bile tarıyorlar adamlar beni. Bir saniye.
Ben de onlara ateş ediyorum. Ama tabii onlar beni hacamat edecekler. En üstte orada silah. Şimdi bazuka atsam ben kendim ölürüm.
There is a 10-7 West Cuba International. Suspect on foot.
Benim mermim geçmiyor, onların mermisi geçiyor. Çok ilginç. Evet, buraya kesinlikle polis kıyafetiyle gelmek gerekiyor.
There is a 10-7 West Cuba International.
Evet ve öldürdüler. Buraya polis kıyafetiyle gelip oyunun en güçlü silahını alabiliyorsunuz. Gösteremedim çünkü polis kıyafetini alamıyorum. Polis kıyafetini aldığımız zaman, ilerlediğimiz zaman oyunda tekrar gösteririm size oradaki silahı. Unutmazsam eğer. Orada da bir silah var yani. Benim bildiğim silahlar bu kadardı. İki tane olanları göstermedim uzamasın diye. Sadece ateşli silahları ve iki adada da birer çelik yelek gösterdim. Başka yerde de aynı silahların olduğu, iki tane aynı silahın olduğu yerler var. Birçok yerde de iki adada da çelik yelek var. Onları göstermedim. Sadece iki adada birer çelik yelekle silahların farklı silahları gösterdim. Bilmediğim silah varsa siz biliyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Ben başka silah bilmiyorum. Başka farklı silah ateşli. Ateşli olmayanları da ileriki zamanda başka bir videoda çekerim. Video çok uzamasın. Eğer video çok uzadı diyorsanız yorumlara yazın. Bunu ikiye bölebilirim. Bir ilk adada bir de ikinci adada olarak ikiye bölüp de atabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hemen bir sevleyelim tabii kapatmadan. Ben kapatayım sonra gideyim sevleyeyim. Oyunumuzu kaydedelim. Oyunumuz kaybolmasın. Sonra bu kadar aldığım silah boşa gitmesin diyeceğim ama boşa zaten gitti. Çünkü öldük. Ölmeseydik boşa gitmemiş olacaktı. Neyse yine de sevleyelim. Ne olur ne olmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.